Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyor ama nerede bu oyunun adı? Oynuyoruz ama çekme similatörü oynuyoruz. Arkadaşlar ben biraz kasıldım video dışı. Yani tez bilin tez güçlenin diye. Ve arkadaşlar bir nokta üç K şeyimiz oldu. Ama kupa atmamışım. Hemen bir tane açalım. P D kupadan çıktı. Sıra dışı çıktı. Evcil hayvan. Ve çarkımıza yok imiş. Hediyemiz var. Arkadaşlar biraz da hediye aldım. Yani o chicks verir. Arkadaşlar bir de ki arkadaşlar bir tane sebep dolayı dünən video gəlmə, gələ bilmədi. Çünkü arkadaşlar orada ben hastaydım. Şimdi biraz da hastayım ama biraz keç, keçib də biraz. Yani keçib də biraz yani. Biraz keçib. Neyse. Ve profesyonel. Neyse arkadaşlar. Biz bunu gerek yanabilsek. <coughs> Hayır, ne kadar çətindir. Hayır. Yok, elim ağrıdı. Elim ağrıdı arkadaşlar. Ama ne ya? Ha arkadaşlar buradan da şeyler alabilir. Ve arkadaşlar ben buranı keçtim. Yani yüz beş kilogramlık şey. Arkadaşlar sıradaki üçün üç K güç istəyirmiş. Toplarıq. Saç şeydi. Ha üç K. üç K da biraz çox deyə. üç K iki yüz. Ə.
O biz necə döndürmək olacaq? O otuz dəqiqə oynamalıyıq ki. Hələ biz üç dəqiqə ayını ağırlı. Buradan taxmaq istəyirəm mən. Tok. Taxmışıq da nə istəyirsən? Sıradakı üç. Artıq otuz nokta altı gəlir. Hadi oyun çox çətindir. Bir də simülatör oyundur. Hemen arkadaşlar buradan otomatik tren ile asılsın galiba. Otomatik tren arkadaşlar ama tez. Aslında arkadaşlar yani buna çıxardarım. Böyle biz bunu yapsın. Yani görürsün mən yenə bilərəm. Ay, yenirəm, yenirəm, yenim, nə oluyor? Ağla ya, yatışıq ya. On biraz kasılsın. Adımlarla V S ata bilirik görəsən. Bu nə? Ne bu? Yer ağırlık. Bombikut. Bombikut. Artık hangi sen qoyacağın adını mən içinə. Arkadaşlar iki tane de pitimi basın görəsən. Bu neçə iyirmi. Ee, bir tane koyabildik. Bunu da bas. Altı başarısız. Allah belanı. Ya Allah bütün belanızı bin türlü. Nasıl pet şeylerden çıxır. Baxım. Çıxmır. İki x verirdi ya. Aa neyse təzə təzə pet geldi. Heç olmaz. Oha beş, beş x verilmiş. Ne oldu?
Neyse. Ha bir de ulan bunu kaldırın lan ha. Bundan zəhləm gedir. Aa, burada Revit atabilirmişik. Həqiqətən Revit atabilirik amma onun üçün Allah inşallah petimiz gelir. Amma Revit atmaq yəni yaxşı şeydir. Ulan bundan niye savaşılar var? Neyse buna iki tane yenirik arkadaşlar. Gitti ağlayır yerine. Hemen. Ya bunun için ne istəyir? on beş K. Bunun için iki yüz elli K. Otomatik personel. Neyse bu su. Arkadaşlar haydi onu çıxarda bilməzdim. Hemen. Ha, çıxartdım. yirmi beş tane kupamız olsun. yirmi K bizim çoxdan oldu ki bizim. Ya. Bunu özellerimizle de gelebiliriz. Ha. Yeniden doğma. Hı. Sıradakı üçün ata bilir. Aa, kupamız yetmirmiş. Aa, kupamız yetmirmiş. Oha, nə olur yaxşı. Kasıllıq indi. Ha, minə gələndə amma biraz zəifləşirik. Yox, yox. Nə qədər asan demiş Revit atanda. Ana, deyəm hələ bunu satacağım. Lan, ay, X'e geldi. Pek getmirdi, ha yox. O iksiri harda kullanarıq ki biz? Ee, iksiri biz harda kullanırıq? Ee, um, Nə qədər biz iksiri harda kullanırıq? I P, özel hayvanlar. Ee, Squid Game event var. Biletimiz var, hayır. Aa, iki dəqiqə oynayanda bu var gəlirmiş ki. Aa, iki dəqiqə olanda bizə bir dənə bilet verir. Onu da aça bilir. Nə qədər yaxşı iş.
Allah bize iksir lazımdı ne? Arkadaşlar takviye. Ha. Neyse ona kadar sen boş durma, sen biraz kasıl. Ha. Həqiqətən hardadır? Hay içine ettim. Aa, yok. Gitti lan. Para gitti lan. Allah'ım. Cenneti günahı. Sen ne olacaksın? Neyse. Allah bize iksir yeri lazım diye. Profesyonel. Profesyonel. Hemen rebit atak. Attık. Artık elli saniye kaldı. Sen biraz kasılıyor burada. Boş durma dediğim gibi. Aa, bu arada şey gelir. Ha, ağırlık sezerim gelir. otuz üç, otuz iki, otuz iki, otuz bir, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi dokuz, yirmi, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aha. Bir tane bile kazandı. Aha. Şilerden gardiyan peti verdi daha. <gasps> yüz yetmiş. Oha! yüz yetmiş beş iksir kimi? Oha! Lan, lan bir milyar şeyimiz oldu. Lan sen kimsin lan aga? Ay kimin ya? Ses. Hadi hadi. Bir galibiyet verdi.
<coughs> Bunlar öğlenden yoruldum. Hemen sen git dənə. Mən pet açacağım. Pet, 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 piyot, piyot, piyot. Aa, yeddi yüz milyon. Aynen, bunu satmıram. Qoy sən biraz da kasıl. Kasıl görüm. Sağ ol aslanım. Otomatik qoy bırakayım. Lan bura değil, bura değil. Hey. Aa, ucuz imiş. Çöl kedisi. Ne verir? He. He, neyse. Hə, ən pisi gəlmədi nədirsə. Hemen yani. Yeni yeni taktik. Arkadaşlar on bin istəyirdi də. Hemen toplayaq. Telefon mayonez olsa. Sen kasıl ey. Kasıl. on binə qədər kasılacaq. Arkadaşlar bu arada bunun ikinci bölümü istiyorsanız gələ bilər. Yani deyim. Kasıl, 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 kasıl. Otomatik treni bırakacağım. Buralıqda olmalıydı. Basa bilmədim ki. iki K'dır. Az qalır. Oo, biz on mini biraz zor eləyirik elə bil ki. Okey, kupa arttıran şey yoxdur. Məncə yeddi min oldu. Əlimizdən eləyə bilərik artıq. Hə. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar o zaman bir videomuzun da sonuna gel. Aa, hediyemiz var. Aa, arkadaşlar bir de yorumlarda yazın. Yani biz necə şeyleri, şey, şeyleri neydi onun adı? Ee, iksirler, ha, iksirleri. Necə kullan onu değil. Arkadaşlar aa, biz rebirth atabilirik. Attım arkadaşlar rebirth. Şaka yaptım, atmayacağım. Ya da attım. Aa, hemen arkadaşlar iki saniyede kasılır. Arkadaşlar acaba onun ikinci bölümü istiyorsanız gelebilir. Arkadaşlar onu da bildirim, abone olmayı, like etmeyi, zilleri açmayı unutmayın ve sağ olun. Sağda ve solda çıxan videoları tıklamayı unutmayın. Ve sağ olun.